Merhaba değerli izleyiciler. Anahtar TV Hamza Yardımcıoğlu ortak yayınına hoş geldiniz. Bugün 21 Ocak 2025 ve hem Türkiye hem de dünya gündemine dair önemli başlıklarla karşınızdayız. Tabii Hamza abiye hoş geldin demeden önce bir acı haberle ilgili başsağlığı dileğimizi iletelim. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir otelde çıkan bir yangın sonucunda 66 yurttaşımız vefat etti ve onlarca da yaralımız var. Tabii bunun üzerine yeni birkaç saat önce bir günlük milli yas ilan edildi. Tabii tüm Türkiye bu bütün gün bu acı haberi takip ettiler. Herkes, hepimiz hep beraber vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Bununla ilgili de tabii sorumluluk kimdeydi, ihmal var mıydı, yok muydu? Bunu da çokça tartışacağız, kamuoyuna aktarmaya çalışacağız. Diyerek abi hoş geldin diyeyim.
Evet. Hoş bulduk Ömer'cim. Ben de ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da şifalar diliyorum. Yakınlarına da sabırlar diliyorum ölenlerin.
Evet.
Maalesef burada böyle şey, bilmiyorum, ihmalsizlik çok ihmal çok fazla olan bir ülke. Denetim yapılarda, yani bina çöker, içinde insanlar ölür. Neyse yani şu anda onlar daha sonraki konuşulacak konulardır gerçi ama.
Çok, çok, çok böyle ciddiyetsiz, lakayt, yani maalesef.
Evet.
Ya bu acı üstüne tabii şimdi tazeyken çok konuşmak istemiyorum ben de ama hakikaten çok ciddiyetsizlik, lakaytlık.
Evet. Sağlığı dileklerimizi ve şifa dileklerimizi ileterek gündeme bakalım. Çok ilginç olaylar var Amerika'da da. Zaten başlığımızda da belli. Olağanüstü kararlar alınıyor. Çok hakikaten olağanüstü yani. Onları konuşacağız. Etkilerini. Ondan sonra Türkiye'de de son dakika gelişmesi var. Ya önemli bir gelişme bence bu. Türkiye'de enteresan bir şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor şu anda. Onunla ilgili istersen o son dakika haberini sen aktar.
Evet.
Kendi kaynaklarından da doğrulat.
Evet.
O haberi bir aktar, ondan sonra biz başlayalım Ömer.
Şimdi dün bildiğiniz üzere değerli izleyiciler, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Ankara'da bir restoranda yemek yerken gözaltına alındı. İlk gelen bilgi Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla soruşturma açıldığına yönelikti. Ankara'dan İstanbul'a getirildi gözaltına alınıp. Bugün tabii tüm gün adliyede hem Zafer Partililer hem işte gazeteciler olayı takip ettiler. Yayına girmeden yaklaşık 10 dakika kadar önce Ümit Özdağ'ın tutuklandığı açıklandı. Tabii ben de teyit etmek maksatlı Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fatih Er Yılmaz'ı aradım. O da adliyede şu an zaten kendisi. Tüm gün olayı takip etti. Şimdi olay şu değerli izleyiciler.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ iki suçtan dolayı soruşturma açılmış. Birincisi Cumhurbaşkanı'na hakaret. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçuyla alakalı da bir konuşma yapmış Ümit Özdağ. Ve burada işte hiçbir Haçlı Seferi Türk devletine casusları sokamamıştır. Erdoğan casus FETÖ'yü Türk devletine soktu, Türk devletini FETÖ'ye teslim etti şeklinde bir konuşma. Şimdi bunun üzerine Cumhurbaşkanı'na hakaretten soruşturma açılmıştı. Bu soruşturma anladığımız kadarıyla düşmüş. İkinci soruşturma da hepimizin artık malumu olduğu üzere Türkiye'deki gazetecilere yönelik ağırlıklı olmak üzere halkı kin ve düşmanlığa tahrik diye bir böyle kapsamı, sınırı neyi belli belirsiz bir suçlama var. Bundan dolayı soruşturma devam ettirilmiş, suçlanmış ve şu an tutuklanmış. Yani bir 10-15 dakikalık yeni güncel bir haber bu. Bunun da altını şöyle doldurmuşlar. Kayseri olayları yaşanmıştı biliyorsunuz. Tehlikeli bir süreçten geçmişti Türkiye. Bununla ilgili ilişkili olmakla suçlamış savcılık Ümit Özdağ. Ümit Özdağ da o gün attığı tweetleri göstermiş. Bakın demiş, emniyet güçlerine yardımcı olun, evlerinize dağılın vesaire diye tweetlerim burada duruyor diye göstermiş. Fakat buna rağmen tutuklama kararı verilmiş. Tabii Hamza abiye kısaca yorumlarını almadan önce şu bilgi de aktarayım. Dün peşi sıra soruşturmalar açıldı. Bunlardan bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na bir soruşturma açıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı'na bir soruşturma açıldı ve üçüncü olarak da Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a bir soruşturma açılmıştı. Peş peşe böyle soruşturmalar gelince ve bugün de bir siyasi partinin genel başkanı tutuklanınca olay acayip bir yere evrildi. Bununla ilgili kısaca Hamza abi yorumlarını alayım, ardından diğer başlıklara geçelim.
Vallahi zaten sen bilgileri verdin. Bu bir şey sanki bir şeyler olacak da önden ya bir şeye hazırlık ya da bazı yani ters zannedilen tarafın da ötesinde başka birilerinin devreye girerek halkı kışkırtmaya, kutuplaştırmaya, yani bak Ümit Özdağ'ın alınma sebebi halkı kin ve düşmanlığa tahrik ya. Halbuki bu kendisine yapılan tutuklama var ya, asıl bence odur halkı bölmeye, kin ve tahrike sevk eden aslında bence bu yapılan uygulamanın kendisidir. Yani toplum içerisindeki bölünmeyi, kutuplaştırmayı artan bir şey. Önce Cumhurbaşkanı hakaretle şey yapılıyor, itham ediliyor. O olmuyor. Bu sefer <laughs> başka bir şeyden, iddiayla.
O olmamış anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı'nın kendi sözlerini göstermişler anladığım kadarıyla. Ondan dolayı boşa düşmüş aslında.
Yani Yani bunlar bak bu hakaret yok, kin ve tarih bilmem ne, bunlar o kadar böyle yoruma açık ve birilerinin eline istediği, yani gücü elinde bulunduranların eline istedikleri herkesi o kapsamın, o torbanın içerisine doldurup mahkum edebileceği ceza maddeleri bunlar, tamam mı? Bunlar varken Türkiye'de ilerleme de olmaz yani. Neyse yani sonuç olarak bütün bunların arka arkaya gelmesi sanki böyle toplumda bir şeyler mi olacak? Önden bir şeylerin mi hazırlığı veyahut da bu hükümete karşı, politikalarına karşı olan bir kitlenin de, ciddi bir kitlenin de temsilcisi olarak bu şeylerin önde gelen isimleri etkisizleştirelim mi diyorlar? Yani bilemiyoruz, tamam mı? Spekülasyondan öteye gidemiyor ama garip şeyler bunlar. Arka arkaya bütün bunların gelmesi, bu kayyum atamaları falan. Ondan sonra işte Beşiktaş Belediyesi Belediye Başkanı'na biliyorsun yani neden baskınla, şafak operasyonuyla hem de böyle sabahın köründe gidiyorsun, babasının evinden alıyorsun falan. Bu olaylar arka arkaya geliyor olması garip geliyor bana. Şimdi bunları bir kere koyalım. Tamam mı? Bu Türkiye'de yaşanan gelişmeler.
Abi son olarak şunu sormak istiyorum. Dikkatini çekmiştir muhakkak senin de. Bu tip olaylar son böyle 2-3 ayda çok yoğunlaştı ve arttı.
Tabii.
Bu çok acayibime gidiyor benim. Yani neden son 2-3 aydır yoğunlaştı? Ne beklendi? Yani böyle bir soru işareti doğuyor benim kafamda.
Ya bunlar aslında şöyle bir şeye bağlanıyor bence. Türkiye'de çok büyük kapsamlı bir değişiklik hazırlanıyor. Biz bunu anayasa değişiklik istenmesi, yani siyasette hani ortaya bir anayasa değişikliği yapalım tartışmaları atılıp içinde hiç doldurulmaması, hiçbir taslak metin olmadan biz en başından beri bunun Türkiye'de Cumhuriyet'in veya rejimin diyelim yeniden dizayn edileceği yapısının bu sebeple olduğunu hep en başından beri söyledik ve geldiğimiz noktada herkes bunu artık görüyor. Ne zamandan beri, yani 1,5 senedir bunu savunuyoruz ve hakikaten de dediğimiz noktaya geliyor olaylar ve bu o yapılan olayların göbeğinde de Suriye meselesi var. Bak Suriye'de işte Beşar Esad rejiminin devrilmesinden sonra bu sefer yeni bir şey oluşuyor orada. Yeni bir oluşum var ve bunun göbeğinde de Kürtler var. Tamam mı? Yani bir Kürdistan faktörü karşımızda. Hatta bugün şeyde mesela Davos'taki toplantıda, dünyayı da biraz konuşacağız. Davos'taki toplantıda Kürdistan Evi diye bir şey kuruluyor. Bir merkez kuruluyor Davos'ta. Dün yani geçen sene de aynı etkinlik yapılmış da ve orada Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşuyorlar falan. Tabii burada Irak Kürdistan yönetiminin Mesrur Barzani orada onu temsilen bulunuyor falan. Bir takım şeylerde, etkinliklerde bulunuyorlar. İşte dönüşüm bilmem ne falan filan.
Ve Davos'ta bütün dünya liderlerinin, bütün dünya yöneticilerinin diyelim bulunduğu yerde oradaki etkileşimi artırmak için bir bakıyorsun geçen sene de bu uygulama yapılmıştı ama önceki senelerde hiç öyle bir şey yok. Kürdistan Evi diye işte Dünya Ekonomik Forumu'nda bir yapı var. Şimdi buradaki durum Kürtlerle ilgili olduğu için Türkiye'nin de içerisinde çok ciddi bir Kürt nüfus var. Ve bunlar üzerinden işte terör örgütü üzerinden, PKK üzerinden yani bir takım sanki böyle acaba birileri bir şeyin kışkırtmanın hesabını mı yapıyor? Yani böyle bir istenmeyen bir şeylerin yani nasıl söyleyeyim, kelimeleri seçerek dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Biliyorsun izleniyor bütün yayınlar, işte malzeme arıyorlar yani. Ağzından cımbızla laf çekecek şekilde malzemeler aranıyor. Acaba bunları devlet içerisinde gören bir tarafta şunu mu söylüyor? Ya birileri Türkiye'yi karıştırmak istiyor. Biz de önden böyle bir şeyimizi yapalım. Bu karışıklığın içinde Kürtlerin de kullanılabileceği, mülteciler de bunların da kullanılabileceği ve bunlara karşı olanların da herkesin kullanılabileceği bir şey mi oluyor? Buna mı hazır? Bilmiyorum, tamam mı? Sadece bunlar böyle sesli düşünceler aklımdan böyle geçiyor. Neler, bir sürü şeyler geçiyor. Onu da o şekilde ifade etmiş olayım, tamam mı? Yani Suriye alakası gibi görünse bile aslında bu işlerin orada biraz düğümlendiği düşüncesindeyim.
Evet.
Şimdi bir yandan da dünyada çok acayip önemli gelişmeler oluyor. Amerika'da bugün alınan kararlar ve ne oldu? Trump'ın dün, yani dün gece bize göre aslında 21'ine girmiş oluyor da Amerika'da saat farkından dolayı tarih 20 diyelim ona, pazartesi. Yemin töreninin gerçekleşmesiyle birlikte hemen ardından daha ilk görev gününde aldığı bu acayip bomba kararlar var. Bütün dünyayı ilgilendiren ama ben ondan önce şunu söylemem lazım. O yemin töreninin enteresanlığı çok garip bir şekilde olması. Neden? Şimdi Amerika'daki bütün başkanlık yeminleri hep 20 Ocak tarihinde gerçekleşir. Tamam mı? Ve normalde bu törenler Washington DC'de açık havada gerçekleşir. Yani 20 Ocak soğuk bir kış günüdür ama böyle bir teamül var. Hep böyle gerçekleşir. Ama dünkü Donald Trump'ın yemin töreni açık alanda gerçekleşmedi Ömer. Kongre binasının içerisinde kapalı bir mekana çektiler. Teamüllerin dışında. Ve gerekçe olarak da soğuk havayı gösterdiler.
Bu olan bir şey değil. Bunun bir istisnası var. Ta 1981 yılında Ronald Reagan'ın yemin töreninde de benzer bir şey yapmışlar. Yine soğuk hava gerekçe gösterilmiş. Ama ben bu işin Donald Trump'a gerçekleşen suikast vardı ya. Bak suikast ihtimalinin göz önünde bulundurulduğu ve bunun halka söylenmediği için alındığını düşünüyorum. Ve bunu da destekleyen bir şey de Trump'ın orada yaptığı konuşmada gizliydi. Şimdi kimse Ronald Reagan'da mı şey demesin. Ronald Reagan'ı da 20 Ocak'ta o içeriye aldılar. O istihbarat gelmişti belki de. Büyük ihtimalle bence öyleydi. Mart ayında ona da suikast yapıldı. Vurdular o adamı. Ölmedi. Yani bak iki kere açık alandan kapalı alana taşıyorlar ve iki başkan da suikaste uğruyor. Yaralanıyor, ölmüyor. Bu tesadüf değil bence, tamam mı? Şimdi ve o konuşmasında Trump dedi ki 250 yıllık tarihimizde hiçbir Amerikan başkanının başına gelmeyen bu 8 yıl içerisinde benim başıma geldi. İşte 2018'de ilk iktidara geldi. 2016 değil mi? 16 iktidara gelmesiyle birlikte ilk dönemini yaptı 4 sene. Sonra 4 sene şey geldi yerine. Biden geldi, 8 sene geçti. Yani orada 8 sene derken onu kastediyor. Başıma gelmeyen kalmadı. Beni diyor hepsinden daha fazla test ettiler diyor. Özgürlüğümü elimden almak istediler. Bir sürü davalar falan oldu ya bununla ilgili. Kendisine açılan davalar, ondan sonra işte şey vardı, o porno yıldızıyla olan işte sus parası vermiş de bilmem seçim kampanyası. 50 bin tane dava. Özgürlüğümü elimden almaya çalıştılar. Yetmedi diyor. Hatta bir arada evini bastılar, bunu şey yaptılar ya, gizli belgeleri evinde bul. Neyse saymayalım hepsini. Yetmedi. Bir de canımı almaya çalıştılar dedi. Tamam mı üstüne? Ama kurşun kulağımı sıyırdı geçti. Bak Donald Trump'ın laflarını söylüyorum. Ve ölmedim. Bir sebepten dolayı hayatta kaldım. Ve Tanrı beni kurtardı. Tanrı Amerika'yı yeniden büyük Amerika yapmam için beni kurtardı dedi. Şimdi orada kendisine ilahi bir misyon da arada o satır arasında yüklüyor. Tamam mı? Orada bir politik bir kendi propagandasını da yapıyor. Orada millet coşuyor, alkışlıyorlar falan da.
Yani Tanrı beni korudu falan. Yani oradaki başına gelen suikast girişimlerine de orada atıf niye yapıyorsun, değil mi? Yani o bence hala bir istihbarat var. Aynı Reagan'da olduğu gibi açık alandan bütün teamüllerin dışında kapalı bir alana çekildi. Bak çok bu tarafıyla hiç kimse konuşmadı bu olayı. Bunu gündeme getirdikten sonra, bunu ortaya koyduktan sonra orada başkanlığının ilk gününde, koltuğa oturmasının ilk gününde imzaladığı kararları söyleyelim, tamam mı? Kararlar var.
Evet. Hepsi de çok önemli.
Bomba kararlar bunlar. Tabii yani bütün şu anda dünyanın küresel politikasını ve bunların da sonuç olarak neden böyle bunlar nereye bağlanacağı da söyleyeceğim. Bir tanesi Paris İklim Anlaşması, biliyorsun Türkiye'de buna bir taraf oldu ve onunla o anlaşmadan kaynaklanarak Türkiye'de bir takım kanunlar da geçirdi. İklim kanunları olarak bildiğimiz kanunlar. Bütün dünyada etkili bir şey bu. Paris İklim Anlaşması'ndan çekilme kararını imzaladı. Bir bomba. Hatta bir önceki iktidar döneminde 2020 sonunda yine aynı kararı almıştı. Biden geldiğinde tekrar anlaşmayı yürürlüğe sokmuştu.
Evet.
Ama tabii o kısa sürmüştü. Yani direkt seçimi kaybetti. O kadar o resesyonu yaşayınca, işsizlik patlayınca falan filan tabii iktidarlar ekonomiyle aslında ayakta durur yani. İkinci bomba karar Dünya Sağlık Örgütü'nden çıkma kararı aldı yine. Aynı kararı o zaman da almıştı. Şimdi daha devamı var. Devamı var ama bununla ilgili bir iki bir şey söyleyeyim. Dünya Sağlık Örgütü'nün en büyük destekçisi, finansal anlamda fonlayıcısı Amerika Birleşik Devletleri. Yüz milyarlarca dolarlık oraya kaynak akıtılıyor. Ve bugün Dünya Sağlık Örgütü de bir açıklama yayınladı. Donald Trump'ın açıklamasına cevap olarak, yani çekilme niyetine, Dünya Sağlık Örgütü'nden çekilme niyetine cevap olarak Dünya Sağlık Örgütü'nün yorumları diye bir açıklama yayınladı ve orada şunu söyledi. Dedi ki, dünyada dedi hastalıklarla mücadelede ve özellikle salgınlarla mücadelede Dünya Sağlık Örgütü çok önemli bir rol oynuyor ve bu salgınların çıkış yerleri başka kimsenin gitmek istemediği yerlerdir. Yani şey kastediyor, işte Afrika'nın bilmem işte artık böyle en ücra, sıtmanın, şunun bunun, pisliğin, mikrobun en yoğun olduğu yerlere biz gidip oralarda salgınlar çıkmadan tespit ediyoruz, müdahale ediyoruz, şu bu falan, ne kadar önemli görevlerde olduğunu söyledi. Ve tekrardan bu kararından dönmesini umuyoruz falan. Yani diyor ki dünyada bir tekrardan bir salgın, bir sağlık anlamında çok büyük, hatta şey de söylüyor, Amerika'da da biz çok etkiliyiz biz diyor şey anlamında.
İnsan sağlığına katkı olarak. Bu böyle bir şey gerçekleşirse bizim buradaki şeylerimiz önümüze geçildiği için işte bütün çalışmalarını falan da sekteye uğratacak bir şey ya, bu finansmanın da kesilmesi. Suçlusu, sorumlusu Donald Trump olacaktır, Amerikan hükümeti olacaktır. Mesajı alt metinde var, tamam mı? Ondan sonra Donald Trump başka daha kararlar alıyor. 6 Ocak'ta, 2021 yılı 6 Ocağı diyelim. Bir kongre baskını yaşanmıştı, hepimiz hatırlayacağız. Ve bununla ilgili Donald Trump suçlanmıştı. Vatana ihanetle suçlandı. Hatta bir daha başkanlık yapamaz diye, yapamasın diye kendisine işte dava açıldı, şu bu falan bir sürü şeyler olmuştu. O kongre baskınına katılanlarla ilgili de hepsine af kararını imzaladı. Ondan sonra Hükümet Verimliliği Bakanlığı yani DOGE, Department of Government Efficiency kısaltılmış DOGE, aynı zamanda da Dogecoin var ya, o coin'e de gönderme yapan ve başına da departman sekreteri, yani sekreteri dediği bizde bakandır aslında.
Elon Musk'ın başına geçecek herhalde.
Onlar sekreter diyor. Yani minister de bakan demek ama orada o departmanın Amerika'da sekreter olarak mesela Secretary of States dediği zaman İçişleri Bakanı'nın şeyidir mesela. Neyse, o, hani bakan diyelim ona direkt. Elon Musk gelecek onun başına. Tamam mı? Tam Elon Musk da kendi böyle şeyini yaptı, manipüle ettiği coin'i ismini kullandı. Hatta o coin'in resmini bile paylaşmıştı. Böyle bir bakanlık kurulacak ve bu bakanlığın görevi de hükümet federal harcamaları kısmak, daha az parayla daha verimli işler yapmak olacak falan diye böyle bir söylem var. Bu da sözde, hikaye. Öyle bir niyetleri olmadığını kesin olarak söyleyebilirim. Onu da nereden biliyorum? Borçlanma tavanının 2 yıllığına askıya alınmasıyla ilgili en son bütçe görüşmelerinde direten bu ikisiydi zaten, Donald Trump'la Elon Musk'tı. Yani bütçe kısma dertleri falan yok. Bu hayvan gibi para harcayacaklar yani. Orası belli. Ondan sonra federal hükümetin her unsuruna hayat pahalılığı kriziyle mücadele talimatı verilmesi diye bir kararname imzalıyor. Burada da belli ki serbest piyasaya karşı bir takım kararlar. Yani aslında Amerika'da komünizme doğru bir kaymayı da aslında olacağını gösteriyor. Tamam mı? Hükümetin işte benzer bir şey bu Kamala Harris de birkaç kere telaffuz etmişti kendi iktidar döneminde. Fiyat kontrolleri yasası yapacağız falan. Serbest piyasanın da sonunu getiriyorlar yani. Öbürü gelse aynısını o da yapacaktı.
Ondan sonra TikTok yasağı işte gündemde. Onun geçici olarak ertelenmesi. Ondan sonra işte şeyle ilgili Meksika sınırıyla ilgili ulusal acil durum ilanı kararı. Ulusal acil durum ilan edildi. Ondan sonra o sınırlar daha böyle kontrol altına alıp ve birçok göçmenin sayısı şu an aklımda değil. Bayağı böyle büyük bir sayı, bilmem kaç bin şeyi geri gönderilmesi. Ondan sonra Amerika'da uyuşturucu kartellerinin terör örgütleri kapsamına alınarak tanımlanması. Tamam mı? Bak kararlara bak. Normalde suç örgütü, mafyalar, suç örgütleri, organize suç örgütleri ya. Bunları terör örgütü kapsamına alarak çok daha böyle mesela bak daha bugün Kolombiya'da mesela Kolombiya Devlet Başkanı önümüzdeki pazartesiden itibaren olmak üzere ülkede olağanüstü hal ilan edeceğini söyledi. Umarım yargı bunu bize buna işte ayak diretmez falan filan gibi laflar etti. Bunun sebebi de ayrılıkçı bir örgüt var Kolombiya'da. Aynı zamanda bunlar uyuşturucu işi de yapıyorlar. Tam böyle çete bildiğin gibi ama böyle ordu yani. Bunların böyle 60 bin tane 6 bin militanı var falan. Son haftalarda ki şeylerde sokaklarda 100 kişiyi öldürdüler. On binlerce yaralı var falan. Binlerce yaralı var ve 20 bine yakın kişi de evlerini terk etti falan. İnanılmaz böyle çeteler kaos yarattı yani, tamam mı orada? Hatta bunların karşıtı olan başka örgütler var yine, karteller. Felaket durumda, tamam mı? Bunları orduyu kullanarak direkt böyle savaşmak, yani hukuku falan tamamen kenara bırakarak bir savaşmak istediği için Kolombiya'da olağanüstü hal ilan ediyor. Aynısını diyor ki ben Trump diyor. Aynısını diyor, imzaladı. Uyuşturucu kartellerine. Gerçi oradaki karteller Latin Amerika ülkelerinde olduğu kadar şey değil yani böyle etkili ama benzer bir gücü kendi eline alıyor. Bütün Amerika'yı yani böyle kendi kuvvetlerini artırıyor falan. Ama burada tabii hepsi önemli ama şeyle bu Paris İklim Anlaşması, ondan sonra Dünya Sağlık Örgütü'nden çekilmesi. Muazzam önemli haberler. Şimdi tabii Amerika çok büyük bir krizle karşı karşıya kalacak. Bir bütçe krizi, borç krizi. Ve bu bütün Amerikan ekonomisini etkileyeceği için ne olacak biliyor musun?
Hamza abi bu arada
Ve şunu diyecekler, bak diyecekler. Donald Trump'ın aldığı kararlara bak, ülkeyi ne hale soktu. Bütün bu ekonomik buhranın sebebi işte bu kararlardır dediği zaman ne olacak biliyor musun? Bütün halk bu politikaları, yani Trump'ın karşı çıktığı bu politikalara sarılacak. Diyecek ki bunlara karşı çıkıldığı için biz bu buhrandayız. Acayip bir şey işleniyor. Yani böyle.